Haftada bir Çin Hanedanı programına hoş geldiniz. Bugün Çin'in Çin Hanedanı tanıyalım. Çin Hanedanı M.Ö. 221 yılında kuruldu. Çok kısa sürdü. M.Ö. 207 yılında sona erdi. Çin Hanedanı Çin tarihinde ilk birleşik feodal hanedanıydı. Savaşan devletler dönemindeki Çin Beyliği diğer beylikleri yok ederek birleşme davasını tamamladı ve Çin tarihindeki ilk merkezi devleti kurdu. Çin Hanedanı'nda devlet işlerini yönetmek üzere merkezi düzeyde 3 dük ve 9 bakan atadı. Yerel düzeyde ise ilçe ve eyalet sistemi geliştirdi. Yazı sistemi, tekerlek ayarı ve ağırlık ile ölçü sistemi üzerinde aynı standart kurdu. Çin Hanedanı'nın kurucusu ise Çin Shi Huang, yani Shi Huang ne demek? Shi Huang ilk imparator anlamını taşır. İsmi ise Ying Zheng. Çin Hanedanı'nın çok kısa olmasına rağmen Çin'in 2000 yılı aşkın siyasi sistemin temellerini attı ve Çin'in Birleşik Hanedanı'nın yönetim temelini oluşturdu. Çin Hanedanı'nın sonraki nesillere bıraktığı en büyük miraslar arasında ise Terakota ordusu bulunuyor. Terakota, Çin Shi Huang mezarlığının bir parçasıdır. Çin Shi Huang mezarlığı dünyanın en büyük ve en eşsiz yapıya sahip imparatorluk mezarlarından biridir. Eğer Çin'in Shaanxi eyaletine gelirseniz mutlaka Xi'an kentindeki Terakota ordusu görmelisiniz.